Durduk yere mi çarptın lan adamı? Onlar sefaat içinde hayatlarını sürerken seni bu çöplüğe kim mahkum etti? Üç kuruş onun bunun ağız kokusunu çektin. Anan hastalandı, yıllarca ameliyat ettiremedin. Ulan kadın öldü acılar içinde bağıra bağıra gitti, gömecek parayı bile bulamadın. O baban olacak herif ne yaptı? Eline sadakayı tutuşturdu git dedi. Asıl ona çarpacaktın. Asıl ona çarpacaktın asıl. Ona çarpacaktın asıl. Yok öyle yok. Öyle yok. Alacağım var benim bu hayattan. Alacağım var. Alacağım var benim. Ne yaptım lan ben size? Ben size ne yaptım lan? Ne yaptım lan ben size?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin. Ala sıradin müstakim. Tenzilel azizir rahim. Litunzire kavmen ma unzire abahum fehum gafilun. Lekad hakkal kavlu ala ekserihim fehum la yu'minun. İnna cealna fi a'naqihim a'lalen fehiye ilel.
Ay. Hı.
Otur artık abla, sen bittin iyice.
Aman kızım aman, bize oturmak mı var? El birliğiyle yapıyoruz işte her şeyi. Hem bana bak. Bizden başka bu görenekleri, gelenekleri sürdürecek biri var mı ha? Bak yeni geline maşallah şıkır şıkır. Ne o kıyafet kız öyle üstünde gül pembesi? Sanki düğüne geldi.
Yoktur belki bir şey canım. Getirmemiştir yanında. Hem ne bilsin kadın düğününe geldi tabii.
Kıyafet satanlar öldü mü? Alıvereydi sırtına uygun bir şey. Bak yol yordam yok kadında belli. Yol yordam yok.
Dua bitmek üzere. Nedir durumunuz?
Bitti işte hemen hemen tamam. Ay.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Yardım edeyim dedim. Ne yapabilirim?
Canım sağ ol ama yapacak bir şey yok. Sen misafirsin. Geç otur.
Ağzına sağlık Hafize Hanım. Allah razı olsun.
Senden de razı olsun Sultan Hanım.
Allah kabul etsin.
Amin.
Amin. Amin. Allah rahmet eylesin. Çok iyi adam. Çok.
Ne diyeceğimi bilemiyorum Sultan teyze. Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun güzel kızım. Görüyorsun değil mi? Neye niyet, neye kısmet. Ben Nedim'imle senin düğününü göreyim diye uğraşırken sen benim cenazeme geldin güzel kızım.
Kısmetten ötesi olmazmış Sultan teyze. Allah mesut etsin ikisini de. Çok talihsiz bir gün oldu. Nedim için de çok üzüldüm.
Ah kızım ah. Ah kızım ah. Var bir uğursuzluk başımızda. Var bir uğursuzluk.
Vallahi billah benim bir suçum günahım yok memur bey.
Tehdit etmişsin lan adamı. Öldüreceğim seni demişsin.
Tövbe haşa.
Kes lan. Boşuna yemin edip durma. Görgü tanıkları var. Fabrikasını bile basmışsın adamın. Demek gözün o kadar kara. Bir bildiğin bir güvendiğin var ki efelenebildin koskoca Kerami Bey'e. Şimdi adam gibi anlat bakalım. Ulan sen mi yaptın birine mi yaptırdın? Konuş lan!
Gözünüzün yağını yiyeyim inanın bana. Çocuklarımın ölüsünü göreyim ki ben yapmadım.
Bak bak bak. Ettiği yemine bak şunu. Ya adam gibi konuşursun ya da biz seni konuşturmasını biliriz lan. Konuş lan!
Ben yapmadım.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun. Dostlar sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Allah razı
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Sağ olsun kardeşim. Başınız sağ olsun.
Başınız
sağ ol abi.
Allah sabır versin.
Sağ olun. Başınız sağ olsun. Olmayın.
Sağ ol. Dostlar sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Dostlar sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Seyhan seni evladı gibi severdi.
Sağ olun.
Başın sağ olsun.
Sağ olun.
Allah sabır versin.
Eksik olmayın.
Yusuf. Kendimizi bir an önce toparlamamız lazım biliyorsun değil mi?
Deniyorum abi.
Bu benim için de kolay bir şey değil Yusuf. Ama kendimizi acımıza bırakma lüksümüz yok. Seninle bir iş bölümü yapmalıyız. Babam hiçbir şeyin aksamasını istemezdi biliyorsun.
Bilmez miyim? Ne diyorsun peki? Vaz mı geçtin İstanbul'a yerleşmekten?
Hayır, buna gerek yok diye düşünüyorum. Sen buradaki işleri de evi de idare edersin. Düzeni bozmayalım. Bugüne kadar nasıl geldiysek öyle.
Tamam abi. Bence de uygun.
İyi o zaman. Gel. Yalnız bıraktık çocuğu.
Neden hepimizi topladınız Suat Bey? Acelesi mi var?
Kerami Bey'le bu konuyu konuştuğumuzda bu zor görevi yapmak zorunda kalabileceğimi hiç düşünmemiştim. Bu konuşma benim için gerçekten zor ve üzücü.
Babam sizden bize bir şey iletmenizi mi istedi?
Allah gani gani rahmet eylesin. Kerami Bey her zaman uzak görüşlü, her koşula hazırlıklı bir insandı. Ona bir şey olursa eğer ardından işleyişin nasıl devam etmesini istediğini avukatı olarak size iletmemi rica etmişti.
Bize neden bir şey söylemedi hiç?
Bilemiyorum. Belki tartışma olsun istemedi. Zaten Almanya'ya uçacaktı ya, uçak korkusundan açılmıştı konu. Bir çeşit vasiyeti diyebiliriz işte. Yazılı yapabilme şansı olsaydı yapacaktı da.
Çocuklar, aileyle ilgili özel şeyler konuşulacak herhalde. Biz bize kalsaydık ha?
Ben müsaadenizi isteyeyim.
Otur canım. Burada biz bizeyiz anne. Aileden olmayan kimse yok. Devam edin Suat Bey.
Kerami Bey böylesi bir durumda fabrikanın ve işlerin başına sizin geçmenizi istiyordu Nedim Bey. Ona bir şey olursa İstanbul'da olmanızın uygun olmadığını düşünüyordu. Kerami Bey son görüşmemizde benden bunu size iletmemi özellikle rica etti.
Hırsızlar kullandıkları eldiven ve oksijen kaynağını da çalılıkların arasına saklamıştı.
Türkiye'nin saygın yağ markası Ortaçlı Yağları'nın sahibi Kerami Ortaçlı, geçtiğimiz günlerde kimliği belirlenemeyen kişi ya da kişiler tarafından kullanılan bir aracın çarpması sonucu ağır yaralanmış ve kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetmişti. Polis Kerami Ortaçlı'nın ölümü arkasındaki esrarı çözmeye çalışıyor. Antalya yine yanıyor. Manavgat ilçesi Karabük köyü yakınlarında dün öğle saatlerinde başlayan yangın Serik ilçesine de sıçradı. Yangında şu ana kadar...
Ben vazifemi yerine getirdim. Bundan sonrasını aile içinde konuşmak istersiniz. Ben müsaadenizi rica ediyorum.
Müsaade sizin. Teşekkür ederiz Suat Bey.
Rica ederim.
Sağ olun.
Güle güle.